Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kandil hayal kırıklığına uğradı, seçimle deviremiyoruz, sokağa çıkın. Terör örgütü P K K'nın elebaşlarından Mustafa Karasu, Millet İttifakı'nın vatandaşlara sokağa çıkma çağrısı yapmaması nedeniyle eleştirdi. on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ın ardından muhalefet cephesinde büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Elbette yayımlandığı mesajlarla hayal kırıklığı yaşayan bir kesim daha vardı. O da eli kanlı terör örgütü P K K. Seçim süreci boyunca gerek siyasi kanat H D P gerekse D A kadrosu, her daim Kemal Kılıçdaroğlu yanında olduklarını belirten açıklamalarda bulundu. Öyle ki terör örgütü ve H D P, Kılıçdaroğlu kazanmasından o kadar emindi ki destekçilerine türlü türlü vaatlerde bulundu. Gerilimi yüksek bu seçim sürecine P K K hiç olmadı, hiç yapmadığı kadar duruma angade ve müdahil oldu. Karayılan, Bese Hozat, Cemil Bayık ve Duran Kalkan başta olmak üzere P K K kadroları açıklama üstüne açıklama yaptı, süreçleri etkilemeye, yönetmeye çalıştı. Aman sokağa çıkmayalım, aman tepki göstermeyelim derler. Millet İttifakı'nın seçim sürecinde doğru bir tutum ortaya koymadığını da öne süren Karasu, muhalefet insanlara sokağa çıkma çağrısı yapmalıydı, dedi. Aman sokağa çıkmayalım, aman tepki göstermeyelim, dediler ve halkın mücadelesinin önünü aldılar. Önünü aldılar ve bu yönüyle etkili bir mücadele veremediler diyen Karasu, muhalif seçmenlerin Millet İttifakı tarafından pasifize edildiğini ifade etti. Karasu konuyla ilgili son olarak, ama şunu göze almaları gerekiyordu, seçimle gitmez, o zaman mücadele edeceklerdi. Seçimle götürmede bir mücadele işiydi ve mücadele etmediler. Ondan sonra her türlü baskıyı yaptı, her türlü uygulamayı yaptı, her türlü imkanını kullandı, hile yaptı. Her türlü baskı normalleşti. Bu bakımdan sistem içi muhalefetin gerçekten de tutumları çok zayıf kaldı dedi.